Ayşe bir dakika. Bunu depoda mı buldun? Hı hı. Depodaydı, araya sıkışmış. Ne oldu? Önemli bir şey mi yazıyor? Ceylan'ın sesi titriyor. Karan'ın, kızımın amcası Salih'in kardeşine yazılmış bu mektup. Karan donup kalıyor. Ceylan yalvarıyor. Karan, lütfen susma. Bir şey söyle. Beni böyle sessizlikle öldürme. Ama sessizlik yerini fırtınaya bırakıyor. Çığlıklar, itiraflar, kanlı hesaplaşmalar birer birer ortaya saçılıyor. Karan, dur, yapma, yalvarırım, çekil. Bu kadın benim abimi öldürdü. Her sır ortaya çıkıyor, her ihanet kanla yazılıyor. Dayım her şeyi biliyor, Emir her şeyi itiraf etti. Beni de, sana olan aşkımı da görmezden geldin. Ben sana taptım Karan. Sevda mı ağır basacak, yoksa intikam mı? İngilizce ve altyazılı seçenekleriyle dokun, izle, yaşa bu fırtınayı.